Ability Stone Cutter, yani envantere koyduğunuz şu taş, size ekstra özellik, özellikler, işte engraving efektleri, statlar veren bu taşı şöyle kullanıyorsunuz. İlk önce Ability Stone Cutter'a gelip kesmeniz gerekiyor. Burada e, tutturma oranı yüzde yetmiş beş diyor. E, burada bir debuff var. Burada iki tane de buff'ınız var. Bastım, bir tane tuttu. Not artı bir. Bastım, bir tane daha tuttu. Şimdi yakmak istiyorum çünkü yaktıkça buradaki tutturma oranım artacak. Bastım, tuttu. Tuttuğu için maalesef bir debuff aldık. Tekrar yakmak istiyorum. Yaktım, bastım, tutmadığı için. Yine tutmadı. yüzde yetmiş beş şansla basıyorum. altmış beşle bastım. Şu an artı dört oldu. Ee, bir kere daha denedim. Güzel. Buradan bu, bu, bu engraving şeyini, bu notu aldık buradan, bu buff'ı. Yaktım tekrar. Yakınca yükseliyor. Bunların hepsini ayarlamanız gerekiyor böyle. Yine bir yakmak istedim. Tuttu maalesef. Yan ulan tutuyor. Tutuyor abi çılgınlar gibi. Evet, güzel. üç oldu şu an. Bir tane daha tuttu. Hoş. Hadi oğlum. Tamam, dört oldu. dört olması önemli değil debuff'ın. beş olsaydı debuff alacaktık. Kötü olacaktı. Bunlara böyle böyle basıyorum. Bunu alamadık. Maalesef dörtte kaldı.